Peki efendim. Soruyorlar, hanımlardan okçu olur muydu eskiden?
Hanımlardan okçu olur muydu? Aslında ben geçen...
Şimdi var, Pelin Batu var, attılar. <laughs> Eskiden var mıydı?
Evet, hanımlardan okçu olur mu?
Bir öyle resmimiz vardı aslında, bir hanım elinde şeyle
Şimdi
Yok yok, eskilerden diyorlar.
okuyor.
Eskiden.
Osmanlı Osmanlı döneminde öyle bir öyle bir yapılmış tab tablo var.
Osmanlı'da. Ha.
Elinde yayını tutan bir hanım şeydi, yanımızda var mı bilmiyorum.
şimdi Pelin Hanım e, şey demişti, bin yedi yüz kaç yılında İngiltere'de, Londra'da hanım okçulardan olduğunu bahsetmişti, değil mi efendim?
Evet. Evet.
Yanlış hatırlamadım. Ben şimdi e, Türklerde acaba durum nasıl diye biraz geriye götüreyim sizi. Yaklaşık olarak bin beş yüz sene öncesine.
O kadar.
bin beş yüz sene öncesine bir götüreyim sizi. Burada Tilla Deniz Baykuzu hocamızın bir çalışması var. Geç Hun dönemi. Geç Hun dönemi ile ilgili bir çalışma. Kadınlardan Hassa ordusu. Milattan sonra üç yüz
Beşinci yüzyıl, dördüncü,
Amazonlar mı?
doksan senesinde on bin tane kadından oluşan bir hassa ordusu.
dördüncü yüzyıl.
Ne zaman?
Milattan sonra üç yüz doksan.
Dördüncü yüzyıl.
dördüncü yüzyıl. Şu an makale...
Bunu nasıl bir kaynağa dayandırıyorlar?
Kimde? Göktürkler değil mi?
Hayır efendim, hayır.
Geçun.
Türkler yok o zaman.
Geçun.
Geç Hun dönemi.
Böyle bir
Heh.
Bunlar dağıldıktan sonra.
on bin çok yüksek bir rakam.
Hunlar dağıldıktan sonra şimdi bizde şöyle anlatılır. Hunlar bitti. E bu adamlar nereye gitti? Tamam, imparatorluk, devlet bitti. Ne oldu? Bunların Ordos'ta kalan bakiyeleri var. Mesela Şato Türkleri var, bizim Öngüt dediğimiz. Daha sonra Beyaz Tatarlar ismini alan e, <clears throat> Cengiz Han ordusunda da ciddi miktarda görev
Öngüt'te.
Makale şey yapmayalım, okumayın da.
yapan insanlar. Yok, okumayacağım, sadece çok kısa bir bilgi vereceğim. Çok kısa bir bilgi vereceğim. Kadın Hassa ordusu kurulmuş. on üç yaşından yirmi yaşına kadar genç kızlardan oluşan Hassa ordusu kuruluyor ve bunların asıl eğitimi atlı ve piyade okçuluk dersleri olarak. Bunların bin tanesi de padişahın yakın koruması olarak, e, şey, pardon çok özür dilerim, Yabgu'nun
Ya insan onlara kılıç kaldıramaz ki, yazık.
çok iyi eğitiliyorlar, öyle değil.
Hayır, erkek ona nasıl kılıç şey yapsın, şey yapsın.
Evet.
Ok atıyor.
Bu tabii e, çok şey.
Düşünsene Pelin Batu kılıçla üstüme geliyor.
Ama şey var
Burada
Okla geliyor, okla, kılıçla değil.
zaten, göçebe hayatın gerek göçebe hayatın gerektirdiği o dönemde Türklerde kadın da erkek de ok kullanıyor.
Okla bile.
hocamız aynen şöyle bir şey kullanıyor. Çin topraklarında ve yönetiminde kadınlar özellikle İmparator Hu döneminde ilk kez bu kadar önemsenmiştir. Normalde normalde Çin topraklarında, Çin'de kadınlar ikinci sınıf vatandaş olarak sayılır ama geç Hun dönemi dediğimiz dönemde hocamız araştırmış bunu. Bu dönemde kadın savaşçılar bile kullanılmış. Bir şey daha söyleyeyim, çok özür dileyerek. Mesela bir film var, Mulan. Burada bir kadın kahraman var. Çinli kadın kahraman olduğunu biliyoruz biz bunun.
Hı hı.
Çinli kadın kahraman olduğunu biliyoruz. Mulan bize böyle anlatılıyor bu olay.
Evet.
E, bu e, aslında yapılan araştırmalarda bir şiirden yola çıkılarak böyle bir kahramanın olduğu ortaya çıkılıyor, e, ortaya çıkıyor. E, ama bu kadın ismi de Çince bir isim değil, muhtemelen Hun veya Moğol olduğu düşüncesinde hocamız Tilla Deniz Baykuz hocamız, kendisine de buradan sevgilerimizi, böyle güzel bir çalışma yaptığı için saygılarımızı sunuyoruz.
Evet.